Lisede bir erkek sürekli bana sandalyemi ısıtır mısın diyordu. Alttan alıyordum. Ertesi gün gelip ellerim üşüdü. Üstüne otur da ısınsın dedi. Sıra arkadaşım.
Az sonra.
Bu videoda başınıza gelen en utanç verici olayları okuyacağım. Arkadaşımdaydım. Onlar da banyo tuvalet birdi. Tuvaleti bir açtım. Ablası duş alıyor. Daha fazla gülmekten yaran video için aşağıdan like atmayı unutmayın, unutmayın. Komşunun kızının annesi geceleri çalışıyordu. Ben de her akşam onlara gidiyordum. Bir gün annesi hastalanmış ve eve erken gelip bizi banyoda yakalamıştı.
Allah belanı versin.
Nasıl ya? İkiniz de çıplaktınız ve yıkanıyor muydunuz? İnşallah cehennemde yanarsınız. Erkek arkadaşımın hain planı sayesinde bir kızın göğsüne elimi hızlı şekilde çarptırması.
Puh!
O günden sonra kızın memelerinden biri küçük gibi.
İnşallah ölürsün.
Ne yaptın salak, kızın memesini mi patlattın? Yumurtalıkla Spider-Man'in birleşmesini hoca zorla anlattırmıştı.
Tabii efendim.
Öyle bir kaptırmışım ki sınıftaki erkekler çok profesyonelsin galiba diye bağırdı. Nasıl ya, böyle elinle falan mı anlattın? <laughs> Kızın birine çıkma teklif etmiştim, kabul etmedi. Ben de dershanede bir köşeye sıkıştırıp onu öptüm.
Ağzına
Attığı tokatın izi 3 gün geçmedi. Lan sen mal mısın? Ya gidip babasına söyleseydi o adam da seni köşede sıkıştırıp böyle akşama kadar... Aa! Lisedeyken fermuarım açık, boxer'ın önünde açık gezmiştim. Bunu ancak bir yerden serinlik gelince son ders fark ettim. Embesil herif, seni hiçbir arkadaşın uyarmadı mı? Tuvalete falan da mı gitmedin? Kusura bakma ama sen bunu bilerek yapmışsın. Şimdi yorumlara gidin ve en son yediğiniz şeyi yazın. Bu sizin sevgilinizin en çok sevdiği yemek oluyormuş. Ben ne yedim lan acaba en son? Aa, hatırladım, salatalık. Sevgilimle bankta oturuyorduk. Dikkatli şekilde bana baktı. Öpecek sandım. Gözlerimi kapatıp dudaklarımı uzattım. O saçımdaki tozu almak için bana yaklaşmış. Olayı bozuntuya vermedi. Öpüştük.
Mr. Bombastic.
Neyse, muradına ermişsin embesil. Nasıl bari, güzel miydi? Birine mesaj atarken bir kelimeyi yanlış kullandım ve çok uygunsuz bir yerdeydi. Bekarlık kelimesini farklı yazı verdim.
Salak!
Bekarlık mı? Bunu ne diye yazınca terbiyesiz olduğu hiç anlamadım. Anlayanlar varsa yorumlara yazsın. Otobüsle memlekete giderken çok tuvaletim geldi. Muavine durumu söyledim. 5 dakika sonra otobüs yol kenarında bir tarlada durdu. 50 kişi bana bakarken işemek zorunda kalmıştım.
A a a.
Ben olsaydım altıma yapardım ya da dağlara doğru tarladan koşarak kaçardım. Lisenin ilk günü bir erkek üstüme düştü. O sırada bizi yerde sarılırken müdür gördü ve ilk gün disipline gittim. Şanssızlığa bakar mısın? Daha ilk günden adın kötü kıza çıkmış. Arkadaşımdaydım. Onlar da banyo tuvalet birdi. Tuvaleti bir açtım, ablası duş alıyor.
Artık ebenizin
Öyle bir 10 saniye kızla birbirimize baktık. Arkadaşının yerinde olsaydım seni oracıkta yatırıp aa. Hastanede erkekler tuvaletine girdim. Sonra panik yapıp kapıyı kapamadan kaçtım. Pisuvarda bir dede vardı.
Sahip çıkalım dedeye.
Zavallı dede de kendini yanlış yere girmiş sanıp kalp krizinden geberseydi.
Bir hafta önce denizde dalgaların şortumu indirdiği anı unutamıyorum. Üzülme Ahmet, dalgalar senin dalgayla buluşmuş. <laughs> Sevgilimle öpüşürken birkaç erkeğin bizi görmesi ve hakkımda kötü düşünmesi.
Arkadan vermeyenler.
Serpil, sence erkekler haklı değil mi? Arkadaşlar mutlaka sizin de böyle rezil olduğunuz bir an vardır. Hadi gidip hemen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda okuyup sana gülelim. Saklambaç oynarken kızın biriyle teyzemlere yakalandım. Herhalde siz o saklandığınız yerde birbirinizi... Yolda giderken osurmuştum, kızın biri çok gülmüştü. Lan madem öyle bir şey yapacaksın embesil herif, etrafını bir kontrol etsene. Bir arkadaş sıraya resim çiziyordu. Ben de lan Ahmet ne çiziyorsun dedim. O da anneni deyince birkaç kişi kahkaha atmıştı. Ahmet'in dediği şey çok kötü ama kabul et, sana fena kapak yapmış. Sınıfta üstümü çıkaracağım diye atleti de çıkardım. Din dersinin ortasında 30 kız vardı, rezil olmuştum.
Geri zekalı.
Dersin ortasında üstünü niye çıkarıyorsun? Bir de sizin sınıfta 30 kızın ne işi var? Sen kız meslek lisesinde okuyan tek erkekmişsin. Çıkma teklif edeceğim kızla sohbet ediyorduk. Ben de griptim ve kendimi tutamayıp hapşurdum. Burnumdaki sümükler savrulup kızın suratına yapıştı.
İğrenç, ne yapıyorsun?
Sana kötü bir haberim var gerizekalı. Artık o kızla asla çıkamazsın. Beden dersinde çok terlemiştim. Üzerimi değiştirmek için spor salonuna girdim ama kapıyı kilitlemeyi unutmuşum. Sonra iki kız içeri daldı ve bağırışmaya başladılar. Benim her şey ortadaydı. Yani kızlar senin çiğnini gördü. Lisede bir erkek sürekli bana sandalyemi ısıtır mısın diyordu.
Terbiyesizlik yapma ya.
Alttan alıyordum. Ertesi gün gelip ellerim üşüdü. Üstüne otur da ısınsın dedi. Sıra arkadaşım kahkaha attı. Çok utanmıştım. Bak kızım, o adamdan uzak dur yoksa yakında seni... Sevdiğim erkek yanımdan geçerken arkadaşım boynuma atladı. Dengemi kaybedip tam ayaklarının önüne düştüm. Refleks olarak bacağına tutundum. Bak sarı şeker, bugün bacağını tutan yarın kim bilir neresini tutar. Kızın teki popoma okkalı bir tokat attı. Ben de gittim o sinirle ona attım. Çok hoşuma gitti ama sınıftakiler acayip baktı. Oğlum sizin nasıl bir okul ortamınız var lan? Akşama kadar birbirinizi mi elliyorsunuz? Lise 1'deyken kız arkadaşım beni bahçede dövmüştü.
Enayi.
Lan erkeklerin yüz karası, ufacık karıdan dayak mı yedin? Ben olsam okulu bırakırdım. İstiklal Marşı okunurken şerefsiz arkadaşım pantolonumu indirdi. O gün yeşil don giymiştim. Resmen yerin dibine girdim.
Salak.
Yeşil don mu? Oğlum sen kendini Hulk mu sanıyorsun geri zekalı? <laughs> Beden dersi vardı. Soyunma odasında çantamı bir açtım. Eşortman yerine dantelli geceliğimi getirmişim. Hoca yok yazmıştı.
Senin kafanı
Giyseydin ya işte, erkeklerin gözleri bayram ederdi. Sıra arkadaşım olan kızın masaya kusması, üstüne ayran dökmesi, sonra da altına sıçmasıydı. Lan bu nasıl bir mallık? Eğer ki hikayen gerçekse sakın bir daha o kızla yan yana oturma. Yoksa var ya senin de ağzına...
Arkadaşlarla sınıfta bacak omza yapıyorduk. Bir tane hoca geçerken gördü, oğlum bari kapıyı kapatın dedi. Adam yine insaflıymış. Ben olsam var ya topunuzu disipline gönderirim. Kız arkadaşımla öpüşürken kadın hocaya yakalanmıştık. Ya ne kadar geri zekalısınız. Beyninizde kırıntı bile yok. Okulda hiç böyle şeyler yapılır mı? Bahçede maç yapanları izliyordum. Biri şut çekti. Öyle bir yerime geldi ki şu anda söyleyemem. Ama patladı sandım. İnanmıyorum, yoksa onlardan birine mi geldi? Sevgilimin yanında diğer sevgilimden tokat yemiştim.
Dolandırıcı.
Ne yapıyorsun sen beyinsiz? Artık hiç sevgilin yok. İnşallah ömür boyu da olmaz. Beden dersinden önce üstümüzü değiştiriyorduk. Sınıfa önce kızlar sonra erkekler giriyordu. Kızlar içerideyken beni sınıfın içine atmışlardı. Bence sen hiçbir şey göremeden kızlar seni tekme tokat manyak etmişlerdir. Sınıfta sürekli bana vurup kaçan biri vardı. Bir gün dayanamadım, tekme tokat giriştim. O sırada hoca içeri girdi ve tüh sen ne biçim kızsın diye beni azarladı. Haklıyken haksız duruma düşmek işte buna denir. Sevgilime WhatsApp'tan akşam yazarım yerine akşam yalarım yazmıştım. O da bana gülücük atmıştı. Kızım sen rezil olmanın nirvanasına ulaşmışsın. Okul kantininde şımarıklık yapıp arkadaşımın üstüne atladım. O sırada pantolonum cart diye yırtıldı. Herkes kahkaha atmıştı. Oğlum sen Spiderman misin?
Tabii efendim.
Niye kantinde milletin üstüne atlıyorsun? Kız arkadaşımla sarılıp öpüşürken apartmanda babama yakalandık. Bizi görünce ayrılın ayrılın diye bağırmıştı. Bir 10 saniye mal gibi babama baktık. Sen dua et kendi baban yakalamış. Eğer ki kızın babası yakalasaydı var ya seni orada Belediye otobüsüne binerken eteğim kapıya sıkışmıştı. Ben de hızlıca içeri girince 100 kişinin ortasında donla kala kaldım.
Salak!
Bence hiç üzülme. Ya altına don giymeseydin o zaman görürdün işte gününü. Bu kadar rezil anı yeter. Biraz daha okursam beynimin içinde kalıcı hasar oluşacak. Daha fazla böyle komik video için aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>